İngilizce havacılığın resmi dilidir. Her uçak pilotu İngilizce konuşur. İngilizceye yaklaşık her 2 saatte bir yani yılda 4000 yeni kelime katılmaktadır. İngilizce 67 ülkede resmi dildir. Dünyada 1 milyar kişi yani her 7 kişiden biri İngilizce konuşabilmektedir. Dünyada bilgisayarlarda saklanan tüm bilginin %80'i İngilizcedir. İsveçlilerin %89'u İngilizce konuşabilmektedir. İngilizce yazılan tüm metinlerin %90'ı 1000 kelime ile yazılmaktadır. Bu 1000 kelimeyi öğrenebilirseniz sıradan metinleri anlayabilirsiniz. Nijerya'da İngiltere'den daha fazla İngilizce konuşan kişi yaşamaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde 24'ten fazla İngilizce şivesi vardır. LOL, İngilizce sözlüklerde yer almaktadır. İngilizce yazılmış paragrafların %80'inde the kelimesi bulunur. İngilizce'de en sık kullanılan harf, E harfidir. O kadar sık kullanılır ki her 8 harften biri, E harfidir. Tüm harfler arasında, S harfiyle başlayan kelimelerin sayısı en fazladır. Go, İngilizce kurabileceğiniz en kısa cümledir. Harf tekrar yapmadan yazılan en uzun İngilizce kelime, uncopyrightable,'dır. I believe Caesar could see people seizing the seas, cümlesinde, i sesi 7 farklı şekilde yazılmıştır. En uzun İngilizce kelime 45 harften oluşan, Pneumono Ultramicroscopic Silicovolcanoconiosis'tir. Bir çeşit akciğer rahatsızlığının adıdır. Pronunciation, telaffuz kelimesi İngilizce'de telaffuzu en sık yanlış yapılan kelimedir.